Merhabalar, bugün sizlerle birlikte içli köfte yapıyoruz. Haşlama olarak yapıyoruz. Çok lezzetli, güzel, tadı muhteşem. İstediğiniz acılıkta yapabilirsiniz. Ben az acılı, güzel bir şekilde yaptım. Bir su bardağı irmiğimiz var. Bir su bardağı bulgurumuz var. Güzelce karıştırıyoruz ikisini. Harmanlıyoruz. Elimizle de karıştırıyoruz. İrmik ve bulgur birbirine karıştıktan sonra üzerine kaynar su ekleyeceğiz. Ve demlenmesini bekleyeceğiz. Şişmesini bekleyeceğiz. İçerisine başka bir şey ilave etmiyoruz şimdi daha. Bekleteceğiz bunu. on dakika beklese yeterli. Hemen zaten suyunu çekiyor. Biz de bu arada içine koyacağımız iç harcımızı hazırlayalım. Tencerenin tavanın üzerine biraz yağ koyduk. dört tane büyük soğan doğradık. İnce ince doğradık ve kızartacağız. Pişirmeye başlıyoruz. Daha sonra üzerine yarım kilo kadar kıymamızı ilave ediyoruz. Pişireceğiz ve soğumasını bekleyeceğiz. Yapması biraz oyalayıcı ama lezzeti çok güzel. Bu kızartma olarak yapılandan değil, haşlama olarak yapıyoruz. Daha hafif, daha güzel, daha lezzetli bir tarif. Kızartmayı da ayrı bir zamanda yaparız. İçerisine tuz, bir kaşık salça, biber salçası kullanıyoruz. Pul biber, nane, kimyon, karabiber ilave ediyoruz içerisine. İsterseniz sarımsak da ilave edebilirsiniz. Sevdiğiniz baharatları da kullanabilirsiniz. İsterseniz daha fazla acı da kullanabilirsiniz. Acıyı kaldırır. Acıyı sevenler koyabilir. Yapması kolay, eğlenceli, keyifli. Yemesi lezzetli. Yoğurtla ya da çayla çok güzel gider. Ara öğün olarak da yiyebilirsiniz. Ana öğün olarak da tüketebilirsiniz. Akşam yemeği, öğle yemeği olarak da tüketebilirsiniz. Bir tane soğanımız var. Soğanımızı rendeledik ve tepsinin içerisine aldık. Suda bekletmiş olduğumuz, haşladığımız bulgur ve irmiğimizi de tepsinin içerisine aldık. Tuz, nane, karabiber, pul biber, baharatları koyuyoruz. İçerisine bir yumurta ilave ediyoruz. Yumurta tutsun diye, dağılmasın diye. Zaten dağılmıyor da güzelce karıştırıyoruz. Kaşık yardımıyla ilk önce karıştırıyoruz. Daha sonrasında elimizle güzelce yoğuracağız. Bir hamur elde edeceğiz. İçini oyup içerisine iç koyduktan sonra haşlamasını yapacağız. Artık elimizle de güzelce yoğuruyoruz.
Ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. İçerisine iki kaşık un ilave ediyoruz. Çok fazla un kullanmıyoruz. Un da dağılmasın, tutsun diye. Güzelce karıştırmaya, yoğurmaya devam. Bunu kalabalık bir şekilde ailecek de yapabilirsiniz. Eğlenceli ve keyifli bir zaman geçirirsiniz. Sonrasında da güzelce tüketerek bir vakit geçirmiş olursunuz. Artık içimiz soğudu, hamurumuz oldu, dinlendirdik biraz. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. İşaret parmağımızla oyarak açıyoruz. İçerisine içimizi koyuyoruz. Hep elimizi suya değdirerek yapıyoruz bu işlemleri. Yapışmasın diye. Sürekli suda tutarak. Parmağımızı hep sürekli suya batırarak oyuyoruz hamurumuzu. Su yapmazsak yapışır ve zorluk çekeriz. İncecik oluyor. Hiç yapamam demeyin. Çok kolay, pratik. Hemen yapabilirsiniz. Korkmayın. Suda haşlandığı için de hafif oluyor. Lezzetli oluyor. Üzerine sadece tereyağı koyuyoruz. İsterseniz zeytinyağı da yakıp koyabilirsiniz. Daha hafif olmasını isterseniz ama tereyağı çok yakışıyor. İşaret parmağıyla oyuyoruz. Daha sonra içimizi koyuyoruz. Ovalimsi bir şekil elde ediyoruz. Sürekli suya değireceğiz elimizi, yapışmasın. Püf noktalarını da verelim. İçini bol koyalım. Herkese eşit bir şekilde iç ve dış hamuru dengeli bir şekilde gelsin. Güzel, lezzetli bir içli köfteler elde edelim. Yoğurda batırarak yiyebilirsiniz. Harika gider. Günlerde de yapabilirsiniz. Farklı bir alternatif olur. Suyumuzu haşlıyoruz. Suyun içerisine birazcık tuz koyuyoruz ve yapmış olduğumuz içli köfteleri içerisine koyacağız. Yavaş yavaş koyuyoruz. Pişiriyoruz. İçerisine bir kaşık kadar yağ ilave ediyoruz. Birbirlerine yapışmasınlar diye suyun içerisine. Makarna mantığı gibi düşünün. Makarnada yaptığımız gibi.
Bütün hepsini yaptığımızın hepsini koyuyoruz tencereye. Kaynayınca zaten hepsi pişecek. Üstüne çıktığı zaman, suyun üzerine çıktığı zaman artık pişmiştir. Üzerine tereyağımızı eritiyoruz. yüz gram kadar tereyağı, pul biber, nane, kırmızı biber koyuyoruz. Üstüne de maydanoz koyup afiyetle yiyoruz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler. Siz de yapın. Bu lezzetten siz de faydalanın. Afiyet olsun.